Hastaneye top atıyor.
Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu bildiri tüm gençlik kollarının eş zamanlı Türkiye'de yaptığı bir bildiridir. Ortak bir basın açıklamasıdır. Geçtiğimiz haftalarda KYK borçlarının geri ödenmesinin açıklanmasının ardından gençlerin demokrat amcası, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun gençlere sesleniyorum. Faizli KYK borçlarını ödemeyin. Bir sene içerisinde iktidara geldiğimizde sözünü verdiğim gibi sizden sadece ana para talep edilecek. O da iş bulduğunuzda şeklindeki çağrısı ve çabalarının ardından iktidarın KYK borçlarının faizlerine yönelik yapmış olduğu çalışmayı eksik de olsa memnuniyetle karşıladık. Doğduğu topraklarda doymak isteyen, iyi bir eğitim alıp memleketine hizmet etmek isteyen, eğitim alabilmek için borçlanmak zorunda kalan, devletin kendilerine en açık ifadesiyle tefecilik yapmaya çalıştığı milyonlarca KYK borçlu genç arkadaşlarımız adına Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na tekrar teşekkür ediyoruz. Teşekkürler Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu söyler, AK Parti yapmak zorunda kalır şeklinde gerçeğin karşılığını bulmuştur. Toplumun tüm kesimlerinin milletin sesini büyüten Genel Başkanımız Türkiye siyasetine yeni bir slogan daha katmıştır. Kemal Kılıçdaroğlu söyler, AK Parti yapar. KYK borçlarının sıfır faizle yapılandırılması, faizsiz ve taksitli geri ödeme sürecinin işe başladıktan sonra uygulamaya konulması, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu memleket evlatlarına, gençlere altı vaadinden sadece biriydi aynı zamanda. AK Parti'ye sesleniyoruz. Kısa da olsa hala zamanınız varken sizleri diğer 5 vaadimizi hayata geçirmeye davet ediyor ve bu vaatleri tekrar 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 söylüyoruz. 1. Aile destekleri sigortasından faydalanan ailelerin çocuklarına kamuya yönelik personel alımlarında pozitif ayrımcılık yapılacak, mülakat kaldırılacak, zorunlu hallerde kamera kaydıyla mülakat olacak. Torpile kökten son verilecek. Yerel yönetimler de dahil. Kamuda ilana çıkan her pozisyon için şeffaf kurallar çerçevesinde işe alım yapılacaktır. 2. Gençlerin ilk cep telefonu, oyun konsolu alımlarında ÖTV sıfırlanacak. İlk internet aboneliklerinden vergi alınmayacak ve indirimli paketlerden faydalanacak. 3. Üniversiteye kayıt yaptıran 18 yaş üstü her gence kültür sanat etkinliklerinde kullanabileceği 1000 TL bakiyeli kart veya mobil uygulama tanımlanacak. Bu kart veya mobil uygulama finansal teknoloji ürünü olacak. 4. Gençlerden pasaport çıkarma işlemi ya da yurt dışına çıkış harcı alınmayacak.
5. Gençlerin alacağı ilk otomobilde ÖTV sıfırlanacak. Kesinlikle ÖTV alınmayacak. Yolun sonu görünüyor. Vaktiniz tükeniyor. Biz iktidara geldiğimizde gençlerin sorunlarını çözecek, vaatlerimizi yerine getireceğiz. Biz bu göreve gelene kadarki kısa süreyi iyi değerlendirmenizi umut ediyor. Gösterdiğimiz yolda atacağınız her adımın bu milletin yararına olacağına ve kısa süre sonra iktidara gelecek olan bizlerin de işini kolaylaştıracağına şimdiden bilerek teşekkür ediyoruz. Sizlere iki iyilik daha yapmak istiyoruz. Genel Başkanımızın gençlere altı vaadinden biri olan ve bizim çağrımızda ilk dile getirdiğimiz kamuda liyakat ve şeffaflığın sağlanması, mülakatın kaldırılması vaadimizi hayata geçireceğinizden bu ülkede yaşayan herkes gibi bizler de şüpheliyiz. Biz iktidara geldiğimizde vakit kaybetmeksizin bu eksikliği tamamlar, kamuda liyakati ve şeffaflığı esas kılacak her adımı atarız. Önce sizi göndereceğiz, sonra torpil sistemini bitireceğiz. İkinci olarak Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütleri olarak AK Parti Genel Merkezi'ne vaatlerimizi geniş bir şekilde açıklandığı parti programlarımızı göndereceğiz. Detaylı bir inceleme yapmanızda fayda var. Yanlarında çünkü bir adet de büyüteç göndereceğiz. Cumhurbaşkanına en azından özetini bile iletebilirseniz bu ülkeye ve bu ülkenin gençlerine çok faydalı olacaktır. Son olarak birlikte Cumhurbaşkanına. Cumhurbaşkanının geçmişte katıldığı bir programda genç bir arkadaşımızın KYK borçları sorusuna Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bir yanıt vermişti. Bu soruya iki türlü cevap verilir. Bir, Bay Kemal gibi cevap verilir. Bir de Recep Tayyip Erdoğan gibi cevap verilir. Sayın Cumhurbaşkanı'na bir daha boşluğa düşmemesi adına kendisine sorulan soruları Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gibi cevap vermesini tavsiye ediyoruz şiddetle. Herkese katıldığı için teşekkür ederiz. Basın açıklamamız bitmiştir.
Evet arkadaşlar, Merkez İlçe Gençlik Kolları Başkanımız Onurhan Avşar çok güzel özetledi. Tüm Türkiye'de de eş zamanlı bir basın açıklaması. Dün akşam da Genel Başkanımız 1600 motorlu araçlarda ÖTV'nin %25'inin düşürüleceğini söyledi. Hemen sabah Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Cumhurbaşkanı'na ÖTV'yi 3 kat arttırıp hatta sıfırlama yetkisi verildi. Az önce konuşmanın içerisinde de geçti. Bay Kemal söyler, Tayyip Erdoğan uygular. Ama yakında hem Bay Kemal söyleyecek ve Bay Kemal de uygulamaya geçecek. Bu açıdan ülkenin düştüğü durum ortadadır. Bu söylenen vaatler gençlerimizin belki de yapacaklarımızın onda biridir. Bu açıdan iktidar olduğumuzda siz bizi görün diyoruz. Bay Kemal'i izlemeye devam edin diyoruz. Balıkesir mitinginde söylediği gibi Bay Kemal olmak o kadar kolay bir iş değil. Ömrümü verdim. Önce namuslu, onurlu olacaksınız dedi. Çok net şekilde konuştu. Ve Twitter hesabına da Bay Kemal ibaresini yazdı. Biz Bay Kemal'imizle gurur duyuyoruz. Onun için geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet başkanım, hekim olarak da aynı zamanda hem başkanlıktan ziyade hekim olarak da görev yapıyorsunuz.
Sormak istediklerinizi
Devlet hastanelerinde bazı sıkıntılar var. Hele hele hem doktor bulamama gibi randevuda ayrı bir sıkıntılar var ve yine geçtiğimiz haftalarda da şiddetle alakalı birkaç olaylar gerçekleşti. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle Genel Başkanımız Balıkesir mitinginde de söyledi. Biz meclisi olağanüstü toplantıya çağıracağız. Sağlıkta şiddetle ilgili gerçek anlamda bir kanun çıkarılsın diye bununla ilgili teklif vereceğiz dendi. Ve biz bunu göreceğiz. Kimler bu sağlıkçıları düşünüyor, kimler düşünmüyor. Bununla ilgili net konuşulacak. Ben sabah bir deneyeyim dedim. Bakın Uşak Devlet Hastanesi'nde sabah bir gazeteci arkadaşımızın yazdığı şeyleri teyit ettirdim. Bizim bir plastik cerrahımız vardı, istifa etti. Bakın arkadaşlar. Şu an çocuk cerrahımız yok. 3 tane çocuk psikiyatrisinin istifa ettiği söyleniyor. Ben de dedim ki sabah göğüs hastalıkları uzmanı bir tane vardı. Şikayet üzerine çağrılıp fırçayı yiyince istifa etti. Şimdi göğüs hastalıklarına randevu alayım dedim. En nabzından sıradan bir şey arkadaşlar. Videoyu da çektim. Onu da isterseniz yayınlarım. En yakın göğüs hastalıkları için randevu alacağım yerleri söylüyorum. Denizli Çivril Şehit Hilmi Öz Devlet Hastanesi, Denizli Buldan Göğüs Hastalıkları Hastanesi, Manisa Demirci Devlet Hastanesi, Denizli Devlet Hastanesi, Pamukkale Üniversitesi. Ben burada Sayın İsmail Güneş'e sesleniyorum. Kendisi de göğüse bir randevu alsın ama lütfen Denizli'ye gitsin, muayene olsun. Oranın milletvekili çünkü. Bu hale getirmelerinde sebep bu AK Parti'nin yaptığı yanlış yönetimler. Arkadaşlar ultrason randevu deseniz sıkıntı. Acile gittiğinizde sıkıntı. Artık insanlar bunaldığı için ne İsa'ya ne Musa'ya yaranıyor. Çalışan da mutsuz, giden de mutsuz. Sistemi bu hale getirdiler. Uşak'ta bizim 2 tane hastanemiz vardı. Övünüyorlar çok güzel bina yaptık diye. Asansörleri saysınlar. Daha 6 yıl olmadı. 6 yıl asansörlerin hiçbiri çalışmıyor ya. Arkadaşlar bir ev yaptırsanız 6 yıl içinde asansörleriniz, bu kadar para ödenen asansörleriniz bozulsa insanlar size ne der? Oturup 30 saniye düşünün. Bir an önce akıllarını başlarına almaları gerekir. Giderlerse gitsinler dedikleri doktorlar sıradan insanlar değil. Lafı dinlediler, gidiyorlar. Bugün siz devlet hastanesinde bir bekçi kadar bir uzmana maaş verirseniz, aile hekimine Sayın İsmail Güneş böyle sallıyordu bordroyu, 30 bin lira veriyoruz diyordu. Aile hekimleri fırsat bulsa mesleği bırakacaklar. Bakın arkadaşlar, ülkenin geldiği durum çok kötü. Gençler ne diyor? Liyakat, liyakat, liyakat. Her aile çocuğunu doktor yapmak ister. Çevrenizde çocuğunu doktor yapmak istemeyen bugüne kadar bir aile gördünüz mü? Yakında kaliteli uzmanlar göremeyeceksiniz. Suriye'den, Afganistan'dan gelen doktorlar tarafından muayene edileceksiniz. Artık kalitesi düşürülmüş üniversitelerle bu sistemi kapatamazsınız. Sağlık her şeydir. Devlet sağlığı bedava vermek zorundadır.
Sayın Sağlık Müdürü iyi bir şey yapmış. Poliklinik açmış, açığı kapatıyor. <laughs> Ya Sayın Müdürüm yapmayın gözünü seveyim. Siz bakın bakayım göğüs kalp damar durumunuz nasıl? Psikiyatriden randevu alınabiliyor mu? Nörolojiden alınabiliyor mu? Çok uzağa gerek yok ya. Göğüs için 182 arıyorum arkadaşlar.
Evet.
Göğüs için 182 arıyorum. Diyor ki aranan kriterlerde bulunamamıştır doktor.
Sıra vermiyorlar.
Bulamazsın ki, nereden bulacaksın? Kovdun sen bu doktoru. Sen bu doktoru kovdun. 80'li yıllarda birinci dereceden savcıyla aynı parayı alan hekimler bugün bekçiyle aynı parayı alıyor. Bekçiyle. Küçümsemek adına söylemiyorum bunu. Niye okusun ki arkadaşlar? Tabii ki şimdi siz bu ülkeyi yönetirken özel hastaneleri olan bir insanı Sağlık Bakanı yaparsanız, işte onlarca oteli olan bir insanı Turizm Bakanı yaparsanız, beşli çeteye peşkeş çektirirseniz gelinecek nokta budur. Eskiden muayenehanecilik vardı, işte insanlar ne diyordu? Bıçak parası alıyorlar. Hadi gidin bakalım özel hastanelere bıçak parası ne kadar alınıyor? Ha? Ne kadar alınıyor? Adı değiştirilmiş soygun düzenine hayır diyoruz. Sağlık ve eğitimde köklü değişikliklere ihtiyacımız var. Bu ülkenin artık normalleşmeye ihtiyacı var. En önemlisi nedir biliyor musunuz? Bu ülkenin Bay Kemal'e ihtiyacı var. Açık olanı budur. Tek tek sorunların küçük noktalarda çözümü değildir. Sistemin normalleşmesi için normal insanların, ülkeyi seven insanların, biz milliyetçiyiz diye ortalıkta gezenlerin değil, gerçek milliyetçilerin bu ülkeyi yönetmesine ihtiyaç var. O açıdan ben buradan sağlık sektörü başta olmak üzere vatandaşlarımıza yine de sağlıkçılara sağduyulu davranmasını, kendilerinin hayatları ile ilgili kararlar veren sağlıkçılara şiddet uygulamaması için daha sağduyulu olmaları gerektiğine inanıyorum. O açıdan sağlık başlı başına sıkıntı ama Uşak'ta sağlık çökmüş durumdadır. Sıkıntı değil, çöktü. Yok sağlık. Ancak özel hastaneye gidersiniz. Paranız varsa belki muayene olursunuz. Artık oralarda da yakında sıra alamazsınız. Bakın arkadaşlar, çok uzağa gitmeye gerek yok. 2 tane özel hastane vardı, bire düştü. 2 tane devlet hastanesi vardı, bire düştü. Eğitim hastanesini haline getirdiler. Yani hizmet veren bir hastaneye dediler ki ben seni üniversite yapıyorum dediler. Afile ettiler. Bir tane pasta var. Siz bu pastayı herkese dağıtırsanız, hocaları getirip buraya koydunuz, binanız yok. Hizmet hastanesiyle eğitim hastanelerinin mutlaka birbirinden ayrılması gerekir. Bu şehrin doktor milletvekilinin biraz daha sağduyulu olması gerekir. Sadece el kaldıran vekil konumunda kalmaması gerekir. Hastaneye hizmetli alınacak, aşçı alınacakları bıraksınlar da doktorları nasıl göndereceğiz kaygısına düşsünler. Bununla ilgili çalışma yapsınlar diyoruz. Bu açıdan sağlıklı günler diyoruz ama Allah hepimize yardımcı olsun diyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Doktor Bey, geçen gün.